Hocalar geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. dokuzuncu sınıflarda birinci dönem neler yaptık? İkinci dönem hangi konularda ilerleyeceğiz? Dilerseniz hemen bakalım. Sevgili arkadaşlar, birinci dönem neler yapmıştık? Birinci dönemde T Y T'nin kalbi dediğimiz doğal sistemler, ÖSYM'nin özellikle T Y T'de her yıl kesintisiz sorduğu bir ünite. Hangisi? Doğal sistemler. Biz birinci dönem arkadaşlar insan ve doğa etkileşimini konuşmuştuk. Hatırlar mısınız? İnsanın doğaya etkisi ya da doğanın insan etkisinden söz etmiştik. Ve hemen peşine matematik coğrafya diye nitelendirdiğimiz dünyanın şekli ve hareketlerine adım attık. Ve coğrafyada dünyanın şekli ve hareketleri coğrafyanın temelini oluşturuyor. Ben dünyanın şekli hareketlerini bilmezsem yer çekimiyle ilgili yorum yapamazdım. Hatırlar mısınız? Birinci dönem bunlarla devam ederken direkt hemen yerel saat hesaplamalarına geldik. Hesaplamalar, paraleller, meridyenler, harita okur yazarlığı, özellikle ÖSYM'nin altını çizdiği haritalarda dağları, ovaları görürken hangi yorumları yapabiliriz? Soruları çözerken biz yer şekillerinden hareketle tarım ürünlerinde yarım yorum yapacağız. Yine hatta işte rafting dedik. Niye? Hep engebe, işte hidroelektrik santraller, hepsini biz harita ve okur yazarlığında gördük. Devamında bazı okullarda farklılık gösterebilir. Hocalarımız bazıları bitirmiştir, bazıları bitirmemiştir. Ama biz atmosfer ve iklime hemen dem vurduk. Geçerken ikinci döneme geldik. İkinci dönemde ne yapacağız? İkinci dönemde birinci dönemden kalan ya da bazı okullarda bitmiş olabilir dedim. Atmosfer ve iklimle devam edeceğiz. Çünkü içinde sıcaklık var, basınç var, nem var, Türkiye'nin iklimi var, e, dünyanın iklimi var derken konu hacimli bir konu. Bu konu bizim için ne kadar önemli arkadaşlar? En az T Y T ve A Y T'de üç soruyu barındıracak bir nokta. Yani belki direkt T Y T'de doğrudan gelmese de ilişkilendirdiğimizde A Y T'nin yine merkezinde olan bir konu. Çünkü sıcaklık deyince işin içerisine yağış deyince tarım girer, hayvancılık girer, turizm girer. Yani her şey doğaya bağımlı. Onun için ben atmosfer ve iklim ünitesini çok önemsiyorum. Siz de önemseyin arkadaşlar. Devam ettiğimizde beşeri sistemler, coğrafya, iki kanatlı kuş dedik. Bir tanesi doğal coğrafya, bir tanesi ne? Beşeri coğrafya. Beşeri coğrafyadan kastımız neydi? İnsan faktörü değil mi? İnsan. Yani insanların yaptığı faaliyetler. Ama beşeri deyince bizim aklımıza ilk gelen nüfus ve yerleşme. Türkiye'de ve dünyada nüfusun dağılımı nasıl? Nüfus yoğunlukları nelerden etkilenmiş ya da neleri etkilemiş? Bununla birlikte nüfusun yoğun olduğu yerlerle birlikte devam ederken hani toplu yerleşmelerimiz, dağınık yerleşmelerimiz, Doğu Karadeniz'de dağların yamaçlarındaki tek tek evler ya da İç Anadolu'daki evlerin bir araya gelmesi toplu yerleşmeleri meydana getirmiş. Bunun devamında zaten dedim ya ben hani Doğu Karadeniz'de arazi dağlık da dağınık yerleşme ya da İç Anadolu bölgesinde iklim kurak ne oldu? Toplu yerleşme. Yani yer şekilleri, dağlık bölgeler ya da yağışlı yerler, Karadeniz bölgesi, kurak yerler, İç Anadolu bölgesi üzerinden artık yeni bölge sınıflandırmaları yaptık. Biz buna ÖSYM'de bölge ya da bölge türleri adı altında sorularla karşılaşıyoruz. Yani artık Doğu Anadolu, İç Anadolu, Ege bölgesi silmedik, var ama yeni bölge sınıflandırmalarımız var. Hem dünya nazarında hem Türkiye nazarında bunları görsellerle destekleyerek devam edeceğiz arkadaşlar. En sonda dokuzuncu sınıflarda çevre ve toplum ünitemiz var. İnsanlar nerede yaşar, nasıl yaşar ve yaşarken nelerden faydalanır? Bunları da bu konu üzerinden göreceğiz. Ama doğal çevreyi kullanma biçimlerinde eleştiriler de olacak. Doğal çevre kirletildi mi? Bunun insanlara dönük nasıl olumsuz sonuçları oldu? Bunları da bu ünitede arkadaşlar beraber göreceğiz. Dilerseniz programımızı, yayınımızı durduralım burada. Yeni videolarla birlikte olmak üzere diyoruz. Hoşça kalın.